Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu, kadına şiddet gösteren belediye personelinin iş akdine son verileceğini duyurdu. Keşan'da ayrıca sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde ulaşım ücretlerinde yüzde elli indirim uygulanacak. Helvacıoğlu'nun yayınladığı mesajı şu şekilde. Her zaman olduğu gibi bu yılda sekiz Mart'ı sözde değil özde kutlamak istediklerini belirten Helvacıoğlu, bu anlamda birkaç sürpriz hazırladık. İlk olarak Keşan Şoförler ve Otomobilciler Odamız, Keşan Şehir İçi Minibüsçüler Kooperatifimiz ve belediyemizin işbirliğinde sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde sabah sekizden akşam sekize kadar şehir içi minibüslerimiz ve taksicilerimiz yüzde elli indirim uygulayacak. Sevgiye, fedakarlığa, üretkenliğe ve duyarlılığı temsil eden siz değerli kadınlarımıza bir sürprizimiz daha var. Bugünden itibaren kadına şiddet gösteren belediye personelinin iş akdine son vererek Türkiye'de örnek bir uygulama başlatıyoruz. Huzurun ve sağlıklı bir toplumun temel taşı olan değerli kadınlarımız, son olarak kadın personelimizi de unutmadık. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde çalışan tüm kadın personelimize bugünü doya doya yaşasınlar, kendilerini daha özel hissetsinler diye izine gönderiyoruz. Kıymetli kadınlarımız, sizlerin sahip olduğu her hakkın milletimizin tüm fertleri için büyük bir güven kaynağı olduğunu ifade etmek istiyorum. Bu duygularla başta Keşan'ımızın ve ülkemizin olmak üzere tüm dünya kadınlarının sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor. Her birinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum.